Devam ederiz abi. Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi hızlı bir giriş yapıyorum. B M W bir on altının direksiyonunda bir problem vardı. Direksiyon kutusu sertleşmişti. Su aldığı için kutuyu tamir ettirdik. Menderes abi de, Tornacı Menderes'te.
Kılıç kardeşler, evet.
Kılıç kardeşler. Daha sonradan e, arabada böyle bir direksiyonda bir gezme vardı. Belki de bu e, aracın hani alt muhafazası kayboldu diyordum ya. Muhafaza kaybolmasının sebebiyetlerinden biri de bu direksiyon kutusundaki işte dengesizlik olabilir. Çünkü Bekir abi var. Burada bizim traversimizi e, tamir edecek.
Merhabalar.
Menderes abinin yönlendirdiği şaseci Bekir abi e, bu aracın traversinde eğrilik var dedi. Düzeltilmiş dedi daha önceden dedi ama eğrilik var dedi. Şimdi onunla ilgili birkaç işlem yapacağız. Bugün tekrardan sanayiye geldik. Menderes abiyle beraber arabayı lifte kaldırıp incelemesi yapacağız.
Bu arada da tabii ki muhafazasının olmamasının bu tür sebeplere, böyle direksiyon kutusuna su almasına, arızaların daha büyük sebebiyetler vermesine yol açar. Bu yüzden araçlarımızın altta bir muhafaza olması muhakkak gereken bir parça.
Evet.
E, tabii ki direksiyon kutusunun gezme ve dalma şikayetinin traversin eğri olmasından dolayı kaynaklanıyor. O ayrı bir şey. Demin siz söylemiştiniz ya, su almış.
Evet.
Muhafaza olmamasından dolayı su aldı.
Muhafaza olmadığı için.
Evet. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Ayrıca bu aracın önden daha önce aldığı bir hasar, alttan da aldığı bir hasarla direksiyon kutusunun bağlandığı noktalara açtığı hasar aracı yolda gezme, dalma, tutukluk, direksiyonda ağırlaşma, bu gibi sorunlarla karşı karşıya kalacaksınız. Bunun da onarımını yapacağız şimdi biz. Düzelimini ve onarımını.
Tamam abi. Tamam. Ben buna şeyde aldım da, muhafaza da aldım da.
Tamam.
Müşterinin biri kaybetmiş, kırmış. Yok, tampon alt parçası da kırık.
Aha, anladım.
O da kayıp. Kim kırdı, kim kaybetti onu da bilmiyorum.
Hepsini, hepsini tamamlayacağız.
Hepsi hepsi yemin ediyor.
Şimdi
Tamamlayamayız. Çok pahalı. Şu an tamamlayamayız.
yapacak bir şey yok. O zaman daha sonra bir daha sorunlar yaşayacaksınız.
Travers işini bir halledelim de abi.
Yapacağız.
Tamam. Tamam abi.
Umarım olacak.
Peki abi. Aynı şikayette bir tane daha bir on altı gelmiş. Onu yapmışlar. Bizim arabanın gergi kütüğü de ötüyor. O da değişecek. Onaylar. Arabaya başlıyoruz. Arabayı lifte kaldırıyoruz. Bir girip altına bakacağım. Ana o araba da ötüyor lan. O da gıcır diyor, benimki de gıcır diyor. Bijonlar sıkışmış.
Çok sıkı yapmışlar. Tabancanın gücü yetmiyor.
Adam arasında.
Abi Bekir abinin dükkan efsane. Sorun çekici de var. Sanayide ilk defa böyle dükkan görüyorum. Neyse işimize dönelim.
Su alınca
Şey nerede Muhammed?
Alt yeşil, motor yeşil mi söküyorsun?
Getiriyorum abi.
Söyle söyle.
Travers sökülmüş abi.
Ne için? Direksiyon yüksek daire için değil mi?
Evet, direksiyon yüksek daire. Şey getir bana. Senin yıldız getir.
Canlı yayın değil. Video. Şu yeni söküyor. Kilitleyin. Rotillerden ayıralım travesi aşağı doğru.
Bunu alayım mı baba?
Yok, o dursun. Devam et. Sağ ol. Bir kırk verir misin oğlum?
Abi ustalar çok hızlı çalışıyor.
Abi küçük tabancayla getirsene gelirken. Bir de şurada tezgahta olması lazım.
Abi ameliyata giren şey ekibi gibi ya.
Öyle.
Herkes bir yerden saldırdı.
Kesinlikle. Daha hızlı ilerleyeceğiz. Doğal olarak bayram arası.
Yoğunluk var değil mi?
Var, var. Ankara boşalacak. Kimse kalmıyor.
Sen nereye gidiyorsun abi?
Nasip olursa memleketimize, Yozgat'a.
Bodrum'a diyor. <laughs>
Yok. Bodrum'a gittik geldik.
İyi.
Şimdi anne baba ziyareti.
İyi abi. Allah kabul etsin.
Amin. Geleneksel bayramlarımız.
Sosyal sorumluluk projesi.
Tamam. Hemen araba tabancayı soksana şu arabanın. Aynen. Hadi bakalım gençler. Bu arada panel kırık, radyatörler aşağı doğru düşüyor. Alt panel kırılmış, tampon hasar aldığından dolayı altı.
Abi işte diyorum ya. Muhafaza ile beraber motor oralarda kırıldı da bana söylememişler. Ben de kimin yaptığını da bulamadım.
Muhammed elinle destekleyerek çıkar.
Evet. Motor beşliği. Buraya koy oğlum. Koy çocuklar. Şimdi burayı temizleyin. Direksiyon kutusunun geldiği yeri. Tezgaha bağlayalım. Bu noktayı düzelteceğiz şimdi.
Abi bunun e, eğik olup olmadığını nasıl ölçeceğiz? Nasıl anlayacağız?
Bunun biyometri ölçümüz var. Biyometriyi getirin çocuklar. Onunla değil oğlum. Bezle. Biyometriyi verin. Zaten eğri olup olup olmadığını gördüğünüz gibi daha önceden aldığı hasardan kaynatmışlar. İşlem görmüş. Bağlantı yerinde oyukluk, kutu bağlantı yerleri, aldığı hasarlar görüyorsunuz.
Anladım. Anladım.
Bundan dolayı belli oluyor zaten.
Lazım.
Ö
Daha sonra tabii ki bunun ölçüleri var.
Bana demiştin ya bak yere düşeni al diye.
Bu da bizim ölçü aletimiz mi?
Evet.
Hatırladın mı?
Buraya bir dakika anne. Şöyle de alalım. Tamam, içine koy. Koy içine. yüz altı nokta bir. Tamam. Tamam. Tam yedi milim dön dönüklük var. Çaplık var traverste.
yedi milim çaplık var.
Evet. yedi milim bu şekilde çapını alacağız şu an traversin. Ondan sonra direksiyon yükseklik ayarlarını, yapraklarını iki üç milim kadarıyla eziklik var, onu düzelteceğiz.
Peki abicim.
Kutu dengede kalmıyor. Bağlantı noktalarında üç milim ya da iki milim hata olduğunda böyle bir problemlerle karşı karşıya kalabiliyoruz işte.
Tamam. Tamam abi.
Gezmeyle alakalı problem bu. Efendim? Evet. Afiyet olsun versin. Efendim? Şu tapa lastiği bırakın. Ararım ben. Az bir çektirmeyi bırakır mısın? Bırak. Tamam, sık.
Altı buçuk. Altı nokta altı. Sağda tamam. Sık, çektir az daha. Tamam. Şimdi Tosun'um bana hemen bir pompayı getir. Çapını alalım. Şuranın cıvatasını getir. Şuradan şuraya pompa atacağız. Metreyi getir. Zorluğu var. Bas. Az daha çek. Bas. Tamam. Tamam, yaz WhatsApp'tan hemen atayım peşine. Sağ olun, hoşça kalın.
Var birkaç müşterimiz var, oradan taksiciyle falan geliyorlar abi.
Metreyi alayım. Biyometreyi de ver.
Kıymetini otomobil çok beğendim.
Geç. Yedi. Pompaya geç. Basın yap. Olmuş. yüz yedi abi. Biraz fazla oldu gözüküyor. Çok az bir şey bırak. Dur. Değil. Şu an o altı milim dönüklük şu an ortalandı.
Şu an tamam mı abi?
Tam evet. Tam net.
İki tarafta yüz yedi.
Evet. Buradan da alıyoruz.
Evet abicim yüz yedi.
Bırak. Dur. Şunu al oğlum. Bırak. Pompa başı zaten. Çapımız tamam. Şimdi direksiyon yüksekliği ayarını ayarlarsak o da yerine gelmiş olacak.
Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam, merhaba. Evet doğru. B M W bir on altı için geldi herhalde.
Abi şey ne kadar o fiyat söyledi mi?
üç yüz elli abi.
üç yüz elli. Post cihazı gönderdi mi?
Yok abi.
Ben kartımın resmini atarım onu.
Söyleyeyim abi.
Söyle abi. Seni Ömer mi gönderdi yoksa?
Aynen abi.
Tamam abi.
Şey yap. E, cırcırı sökmeden önce şunu bir halledek dedik. Onlar da göbekten eğri olduğunu söyleyen. Yaptırdıysa yaptırmış, yaptırdıysa kendileri yaptı. Biz rot falan yaptık. Jantların üzerine yaptık. Şu an bir tanesi hepsi de yapmış. Bir tanesini yapmış.
Yine vermemiş abi.
Haber vereyim.
Getir Alper, getir. Getir. Bu tarafta.
Lastikler de değişecek yani.
Yani Allah'tan traversi tamir olabiliyor. Çıkması altı bin lira.
Peki abi nasıl bir konuma gelince tamir olamıyor? Ne olunca tamir olamıyor?
Yani deminki daha önceki değiştirdiğimiz şu araçta gösterelim zaten, yakınız. Aynı işlemlerden bir tanesiydi.
Tamam abi.
Bu aracımız sıfır altı E C sıfır altı doksan dört plakalı aracın da aynı, daha fazla bir sorunu olan bir araçtı. Sizin traveste bakın isterseniz şöyle göstereyim. Aynısı değil mi?
Aynı abi de.
Aynı travers. Yapılan işlemleri daha önce neler yapmışlar?
Şu bölge çok kötü durumda.
O bölge, tablo bağlantıları, kutu bağlantı yerleri, aynı şekilde gördüğünüz bak ana kutunun bağlandığı gövde bu gövde.
Şurada kaynak.
Buralarda olabildiği kadar büyük bir hasar görmüş. Bununla da onarmaya çalışmışlar ama bu travers çok oynandığı için biz bunda takmak ve kullanmak istemedik. O yüzden çıkmasını tercih ettik ya da yenisini.
Düzen tutmaz değil mi?
Çıkmasını da temiz bulduk. O yüzden değiştirdik. Ta ki tablo bağlantı yerlerine kadar çok aşırı fazla bir işlem görmüş bir travers.
Bu alttan vurmuş galiba.
Bu da mide bulandırıcı bir işlem. Evet, alttan almış bir hasar.
Evet.
Ama sat-, satmak için alel usulü yapılmış bir işlemler.
Evet zaten abi. Şurada çok kötü abi.
Evet, aynen. Çok kötü paslanmış zaten.
Evet.
Gördüğünüz gibi. Bu travers gibi olmuş olsaydı olmaz.
Tamam. Evet, işlem bitti. Şimdi montaja geçiyoruz. Bir tane de rotilimizi değiştirdik. Bu da üç yüz elli lira.
Burnunu yaptırdım. Yapmışım evet.
Onlar çıktı, ben girdim oraya da bana baktılar.
Sen abi ne yapıyorsun? İyi abi.
Yok yok kasa var. Üç kişiler mi? Ee, erkek kimdi yanına?
Benim de yanıma erkek gelmiyor. En çok erkek.
bir on altının direksiyon kutusuyla alakalı problemimiz çözülmüş. Yeni kutu aldık. Durum şöyle oldu. Menderes abi dedi ki bu aracın traversinde eğrilik var. Bu aracın traversinde eğrilik var. İşte traversi e, benim bir şasecim var, orada düzelttir dedi. Oraya götürdü. iki bin liraya düzelttiler traversi. Ben biliyordum traversi eğriliğinden olmadığını sorunun. Sonra götürdüm. Sorun traversinden değilmiş tabii. Kutunun bir şeyle alakalı bir şey söylediler. Daha önce de ben kutuyu tamir ettirdiğimi söyledim. Orada yaptırdığımı söyledim ve yaptırdıktan sonra da bu şekilde olduğunu söyledim. O zaman dedi ki eski verdiğim parayı düşeceğiz içinden. Sadece yeni kutu takacağız. üç bin beş yüz lira. iki bin lira da traverse verdik. beş bin beş yüz lira. Geçmiş olsun. Şimdi anahtarı aldık. Arabayı bir teste çıkıyorum. Arabada hafif bir gezme vardı. Ve bir de direksiyon kutusu şöyle elinizle hafif çevirirken tık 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 elinize ufak bir titreşim veriyordu. O titreşime beş buçuk milyar verdik. Bir bakalım. Şu arka yola bir çıkalım. Bunun bugün bir de gergi kutusu değişecek. Bir yola çıkalım, şuradan dönelim de. Şimdi araçla böyle şeritte gitmeye çalışırken şu klimayı biraz kısalım. Arabayı yola sığdıramıyordunuz. Araba gezme yapıyordu. Şu an o gitmiş. Şu an on numara. Ve direksiyonu hafif hareketlerle çevirmeye çalıştığınızda tık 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 direksiyon sanki diş atlıyormuş gibi yapıyordu. Ama şu an o da yok. Bıraktığınızda sorunsuz bir şekilde gidiyor. Yani herhangi bir şekilde dalma çekme de yapmıyor. Belki beş buçuk milyar verdik ama çözüm garantili oldu. Daha önce ben bu sorunluydu, götürdüm. Adam dedi ki kardeşim garantili dedi. Farkını verdi, sıfır direksiyon takayım dedi. O yüzden bu sefer verdiğim paraya yanmıyorum. Ama sadece birazcık e, şaseci Bekir abinin birazcık değil de fazla para aldığını düşünüyorum. O da benim fiyatım bu kardeşim dedi. Ona da yapacak bir şey yok. Ben daha önce dediğim gibi ben e, traversin çok daha uygun fiyatlı yapıldığını biliyorum ama bunu ben Menderes abinin gönderdiği yerde yaptırmasaydım belki Menderes abi bu direksiyonda oluşan arızayı kabul etmeyecekti.
O yüzden mecburen Bekir abi de yaptırmaya çalıştık. Daha doğrusu yaptırdık. Kendisine de buradan teşekkür ediyorum. Biraz pahalı ama o da garantili yapıyorum dedi. Yapacak bir şey yok. Sağ olsun işimiz görüldü. Şöyle B M W'nin direksiyon kutusuyla olan videomuzu burada sonlandırıyoruz. Şimdi aracın gergi kütüğünü değiştirmeye bırakacağım. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.